Ey münafıklar! Enayinize kerizliğinize doymayın. 20 sene o ahmak kafanız basmamış. Şimdi biz eğleneceğiz. İyi izleyin. Ey münafıklar!
Elin kızı naziktir, yavrum kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez.
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler.
I ain't gotta leave my baby and break up my happy home.
Hayır, ben o dansta acayip olan ne var? Bir onu bir göreyim ben yani. Yayınlasana sen.
Görebiliriz.
Neyini beğenmiyor onun? Var mı beğenmeyeceği bir yer mi?
Son derece sıra dışı ve orijinal bir dans.
Güzel. Bayağı mükemmel. Daha nasıl?
Baby, no seas mala, no me dejes con las ganas. Se escucha en la calle que ya no me quieres, ven y dímelo en la cara.
Pregúntale a quien tú quieras. Mírate.
Ey münafık, enayine kerizine doyma.
<laughs>
Esquina a esquina, y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí.
As you quicken up your pace, you find it hard to look again, because you're sure there's someone there. Fear of the dark, fear of the dark. I have a constant fear that something's always near. Fear of the dark, fear of the dark. Have a phobia that someone's always there.
Yine bir sen aman gel Cemilem, Cemilem, İsabet gel. Gel gel bir tanem gel gel akuzum gel gel acarım İsabet gel gel.
Bu Oscar ödülünün kaynağını biliyor musun nasıl olduğunu? Bilmiyorsunuz.
Hayır. Çok merak ediyorum.
Ya adam demiş ki ben böyle kaliteli filmler olduğunda ben kendi istediğim filme birincilik vereceğim demiş. O biraz sıkar demiş. O sıkar demiş adam. <laughs> Kaynağı o yani. <laughs>
Yoluna, trende yolları kalabalık, gel gir koluma. Keklik trende yolları kalabalık, yoluna aman aman, trende yoluna, trende yoluna aman aman, trende yoluna, trende yolları kalabalık, gel gir koluma.
Can Bey. Darbukacı Can Bey kardeşim. Hakan Can Bey. Darbukanın Hakan'ı bu. Şu darbukada bir fasıl yap da duyalım.
Müzik eşliğinde yapsam daha iyi olur inşallah. Yap ya, solo yap.
Taksim yap.
Bir kız bir oğlana yanlış desinler.
Çatlasınlar, patlasınlar. Çekemiyorlar bizi. Aha, aha. Kıskanıyorlar. Aha, aha. Onlarda para çok. Aha, aha. Evde yine zeytin yok. Hoppa.
Efendiye, dağlar duman fendiye, duydum ikrar vermişsin bir zalıma ne diye. Zalimden yar olur mu, sözünde hiç dur.
Ekin ektim gül bitti de dalında bülbül öttü. Ekin ektim gül bitti de dalında bülbül öttü.
Ya bunlar da münafık çatlatır gibi yani. <laughs> Bunlar münafık kızdırmaya gelmiş benim. <laughs> Ya diyorum ne yapıyor bunlar? <laughs> Alenen adam kızdırmaya gelmiş. <laughs> Ya siz münafık kızdırmaya geldiniz değil mi? <laughs> Misafirlerimiz var. Aman Allah'ım, maşallah. Bu misafirlerimin özelliği mümin, muttaki, takva olan bu kardeşlerimizin en az 15, 25 yıl, 30 yıllık sadakatleri. Bu müthiş bir iman hakikati. Bakın genç yaşta geliyor, 19 yaşına geliyor. 29, 39 yaşına kadar, 49 yaşına kadar Allah için, İslam için, Kur'an için hizmet ediyor. Ne şerefli bir ömür, ne şerefli bir hayat. Biliyor musunuz? Çok geç vakit oldu.
Yalnız gerçekten yeni bitirmeden söylemem gerekiyor. Muhteşemsiniz maşallah. Olağanüstü yakışıklısınız. Ve bugün çok fazla mesaj aldım. Adnan hocamızda bir şey var diye. Gerçekten şahanesiniz maşallah. Saçınız sakalınız mükemmel duruyor. Gözleriniz.
Seninle bir an ömre bedel. Geçtiğim yollara gönlümü serdim, ara sıra gel. Sözüne hayran, göz göze geldiğim her seferinde eridi bu can. Hayranım kaşına gözüne maşallah. Çarpıldım boyuna posuna bismillah. Hayranım.